Van Milletvekili Sayın İrfan Kartal. Buyurun Sayın Kartal. Sayın Kartal bir saniye lütfen. Buyurun.
Akşam yani.
Yani gece yarısından biraz önce.
Yani yanıltma, farklılaştırma değil.
Peki.
Ya gece başkan zaten o da
Buyurun Sayın Kartal.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, iki bin yirmi üç
Sayın milletvekilleri hatip kürsüde lütfen rica ediyorum. Buyurun Kartal.
Evet. Teşekkür ederim.
Alalım, baştan alalım.
Tamam.
Buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, iki bin yirmi üç yılı Bütçe Kanun Teklifinde yer alan Doğu Anadolu Projesi Bölge Kalkınma İdaresi Başkanlığı bütçesi üzerine AK Parti grubumuz adına söz almış bulunmaktayım. Yüce Meclisi ve ekranları başında bizi izleyen milletimizi saygıyla selamlıyorum. Merkezi bir teşkilat olan D A P İdaresi iki bin on bir yılında kurulmuş olup bu görev alanı Van ilimiz dahil olmak üzere on beş ilden oluşmaktadır. D A P Doğu Anadolu bölgesinin sosyal, ekonomik, çevresel ve kentsel kalkınmasını hızlandırmak ile bölgenin gelişmişlik seviyesini artırmak amacıyla kurulmuştur. Değerli milletvekilleri, hükümetimiz bölgemize büyük önem vermektedir. Bölgemizi her alanda daha yaşanabilir bir hale getirmek amacı doğrultusunda D A P İdaresi kurulmuş. İdare faaliyete başladığı iki bin on üç yılından itibaren çeşitli sektörlere yönelik programlar uygulayarak bölgede birçok projeye finansman desteği sağlamıştır. Bu kapsamda tarımsal sulama, hayvansal sulama, tarihi kent bölgeleri ve güneş enerjisi destekleme gibi başlıca programları finanse etmiştir. iki bin on üç yılından bugüne kadar iki bin yüz seksen yedi adet projeye destekleme kapsamına almış olup iki milyar altı yüz bin ödenek tahsis etmiştir. Tarımsal sulama projeleri iki bin on üç iki bin yirmi iki yılları arasında D A P İdaresi tarafından dokuz yüz yetmiş dokuz proje desteklenmiştir. Bu projelerin tamamlanmasıyla dört bin yedi yüz otuz sekiz kilometre kanal yapılmış olup iki yüz on bin hektar alan sula-, sulama alanına alınmıştır. Bölgemiz ekilebilir alanların atıl olmaması önüne geçilmesi amaçlanarak bu proje kırsal bölgelerde yaşayan çiftçilerimiz için can suyu olmuştur. iki bin on dört iki bin yirmi iki yılları arasında bitkisel üretimin geliştirilmesi amacında toplam dört yüz kırk altı adet makine ve ekipman desteği sağlanmış, bölge çiftçilerimiz için bin sekiz yüz on beş ton yem bitkisi tohumu dağıtılmıştır. Böylece yem maliyetindeki artışla düşürülmesi sağlanmıştır. iki bin on dört iki bin yirmi iki yılları arasında üç yüz sekiz adet hayvan içme suyu projesine destek verilmiş. iki bin on beş iki bin yirmi iki yılları arasında kırk bir bin altı yüz yirmi bir sıvak dağıtılmıştır. Bu projeler ile et, süt stratejik gıdaların veriminin artırılması yoluyla bölgede temel sektör olan hayvancılığın cazip hale getirilmesi sağlanmıştır. D A P kapsamında otuz sekiz adet canlı hayvan pazarı ve otuz dokuz adet de kesimhaneye destek verilmiştir. D A P kapsamında üç adet çiftçi eğitim merkezi kurulmuş. Bu eğitimlerle on dört bin çiftçimiz eğitilerek daha yararlı hale getirilmesi sağlanmıştır. D A P idaresi bölgemizce yalnız tarım alanında destek sağlanmayıp, kalkınmanın insana amacı, bölgenin sosyal alanda birikimini artıracak kültürel, tarihi ve turistik değerleri ön plana çıkaracak projeler desteklenmiştir. Bölgede yaşayan çocuklarımızın ve gençlerimizin okumaya ilişkin ilgilerinin artırılması, nitelikli vakit geçirebilmeleri amacıyla kırk üç nokta iki milyon kaynakla yüz doksan iki projeye semt kütüphaneleri açılmıştır. Van'da ve diğer illerimizde tarihi kimliğe sahip alanları canlandırarak ekonomiye, turizme kazandırılması amacıyla kırk nokta bir milyon bütçeyle otuz iki adet proje yine desteklenmiştir G A P tarafından. Bölgemizde bilim ve fikir atölyeleri kurulmuş, sekiz adet gençlik merkezi, üç adet sanat ve kültür evi, bir adet spor kompleksi, bir adet de kadın toplum merkezi kurulmuştur. Değerli milletvekilleri, D A P İdaresi'nin iki bin yirmi iki yılı proje bütçesi iki yüz seksen yedi milyon sekiz yüz altı bin T L olup bölgemize ve ilimize birçok katkıları sunmuştur. Ayrıca D A P İdaresi seçim bölgem olan Van'da birçok önemli projeye destek sağlamış, toplam yüz yirmi yedi projeye yüz kırk dört milyon ödenekle temin etmiştir. Ülkemizin önemli bir meselesi ve çözüm bekleyen bölgeler arasındaki gelişmişlik farkının giderilmesi konusunda kalkınma idareleri ve ajansları çok kıymetli işler yapmaktadır. Bölgemizin gelişmesi adına üreten
Tamamlayalım lütfen.
Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere Sanayi ve Teknoloji Bakanımıza, Kalkınma Ajansları Genel Müdürü, D A P İdaresi Başkanı ve tüm çalışanlarına bir kez daha teşekkür ediyorum. iki bin yirmi üç yılı bütçesinin ülkemize, milletimize hayırlı olmasını Yüce Meclisimizi ve bizleri izleyen sayın izleyicilerimizi saygıyla selamlıyorum. TOGG'un ülkemize, Van'ımız, Türkiye'mize, e, hayırlı olmasını diliyorum. Bakanımızı kutluyorum. Saygılar sunuyorum.